Doğal eczane ve sağlık deposu olarak bilinen üzümün insan ömrünün uzatmasında yardımcı olacağı açıklandı. Başlı başına sağlık kaynağı olan üzüm için faydalarını anlatsan kitap olur sözü gerçek oldu. Üzümün faydalarını anlatan kitap yazan yardımcı doçent doktor Çetin'e göre insanlık tarihi kadar geçmişi olan üzüm yaşlanma etkilerini azaltıyor, kansere karşı koruyor, saç dökülmesini engelliyor, insanı güzelleştiriyor, göz ve diş sağlığını koruyor.
Faydalarını anlatsan kitap olur sözü gerçek oldu, üzümün faydaları gerçekten kitap oldu. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Aysun Çetin hiç üşenmedi, aradı, taradı, ölçtü, biçti ve üzüm iyileştirir, güzelleştirir sonucuna vardı. Çetin araştırmalarından öğrendiklerini iyileştirir, güzelleştirir üzüm isimli kitapta toplayıp bu sağlık deposu salkımların değerinin anlaşılması için insanlığa sundu.
Üzüm insanlık tarihinden daha eski, oldukça faydalı bir bitkidir.
Yazın sofraların vazgeçilmezi olan salkım üzümleri artık daha bir iştahla yiyeceğiz. Neden mi? Çetin'in araştırmalarına göre 125. doğum gününde bunları üflemek, hatta torununun torununu görmek bile mümkün. Eğer yersen. Bilimsel çalışmalarıyla 2004 yılında Türk Hematoloji Derneği Genç Araştırmacı Ödülü, 2008 ve 2010 yıllarında ise Gevher Nesibe Bilimsel Araştırma Teşvik Ödülünü kazanan Çetin, güzellik, gençlik ve sağlık iksiri olarak nitelendirilen üzümün insan hayatındaki önemini kitabında etraflıca anlatmış.
Yapılan çalışmalarda üzümün yaşlanmayı geciktirdiği, gençliği uzatmaya faydalı olduğu gösterilmiştir. Anti-aging özelliğinden dolayı üzümün mutlaka tüketilmesi gerekmektedir.
Üzümün mitolojide tanrıların güç kaynağı, efsanelerin meyvesi, bolluk ve bereketin simgesi olarak kabul edildiğini ifade eden Çetin, Kur'an'da bile çeşitli ayetlerde üzüm mucizesinin insanlarda bulunduğunun altını çizmeden edemiyor. Gençlik ve güzellik iksiri olarak tabir edilen üzümün faydaları neler mi? Say say bitmez ki. Bu doğal ürün hem birçok hastalığın tedavisine yardımcı olmakta hem de hastalıkların ortaya çıkmasına engel. Hayat kalitesini de artıran bu mucize ürün 100 yaşlara ulaşmayı bir hayal olmaktan çıkarıyor. Saç dökülmesini engellemek, göz ve diş sağlığını korumak, daha ne olsun?
Tabiatın bize sunduğu sayısız nimetlerden, özellikle de üzüm meyvesinden faydalanmak gerekir diye düşünüyorum.
Evet, haberimizde de izledik. Üzümün faydaları saymakla bitmiyor. O sözde gerçek oldu ve üzümün faydaları bir kitap haline geldi. Akademik bir çalışma oldu. Üzümün faydalarını hemen stüdyo konuğumla konuşmak istiyorum ve onu sizlere tanıtmak istiyorum. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Aysun Çetin'le birlikteyiz. Üzümün faydalarını konuşacağız. Efendim hoş geldiniz öncelikle bültenimize.
Hoş bulduk.
Evet, üzümü çok tüketiyoruz aslında. Çok bol bulunan bir meyve türü elbette ki. Bu kadar faydasının olduğu biliniyor mu gerçekten halk arasında? Ben öncelikle bunu sormak istiyorum. Şahit oldunuz mu bunlara?
Şimdi üzüm yüzyıllardan beri insanoğlu tarafından mucizevi etkileri olan, sağlık açısından çok yararlı bir meyve olarak bilinmiş ve tüketilmiş. Ancak özellikle son yıllarda yapılan araştırmalarda üzümün kalp damar hastalıklarından kansere, bunun yanı sıra göz bozukluklarından şeker hastalığına, romatizma hastalıkları, sinir sistemi rahatsızlıklarına, ülsere ve daha birçok rahatsızlığa iyi geldiği gösterilmiş yapılan bilimsel araştırmalarda. Benim de zaten akademik ilgi alanlarımdan birisi fitoterapi, yani bitkilerle tedavi. Bu konuda üzümle ilgili yapılmış çok sayıda bilimsel çalışmayı görünce biz de özellikle kemoterapi ve radyoterapi hastalarının karşılaştığı olumsuzluklara karşı üzüm meyvesi bir çözüm olabilir mi diye düşündük. Yaklaşık 4-5 yıl kadar önce bu konuda deney hayvanları üzerinde çalışmalarımız oldu. Yaptığımız çalışmalarda güzel sonuçlar elde ettik. Daha sonra bu çalışmalar yurt dışında saygın bilimsel dergilerde yayınlandı. Ve evet, ödül aldık bununla.
Evet, birçok da ödül almışsınız bu konuda. Ben hemen onları telaffuz etmek istiyorum. Bilimsel çalışmalarla 2004 yılında Türk Hematoloji Derneği Genç Araştırmacı Ödülü ve 2008-2010 yıllarında Genel Sivil Bilimsel Araştırma Teşvik Ödülünü almışsınız.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Evet. Hı hı. Üzümle ilgili daha sonra diğer çalışmalarımız da oldu tabii ki. Daha sonra da işte üzümün bu kadar faydalı olduğunu görünce herkes öğrensin, herkesle paylaşalım diye bilgi ve birikimlerimi derleyip bir kitap haline getirmek istedim.
Hı hı.
Bu konuda da kitabın güzel ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle zaten bu kitaptan çıkarabileceğimiz sonuç şu, üzüm aslında manavlarda değil, eczanelerde satılmalı. Çünkü gerçekten çok faydalı bir meyve.
Hı hı.
Yapılan araştırmalarda yine görülmüş ki E vitamininden 50 kat, C vitamininden ise 30 kat daha güçlü bir antioksidan özelliğinde. Antioksidan dediğimiz zaman ise serbest radikallerin zararlı etkilerini ortadan kaldıran güçlü bir antioksidan. Bunun yanı sıra kalp damar hastalıklarında özellikle kalp ve damar dokusunda esneklik kazandıran, bu şekilde kalp damar hastalıklarına karşı vücudu güçlendiren bir meyve.
Hı hı.
Yani bunun dışında söyleyebileceğimiz yine kolajen dokusunu güçlendirerek cildi güzelleştiren, özellikle yaşlanma etkilerini geciktirmede faydalı bir meyve yine.
Evet, bayanların ilgisini çekecek sanırım bu fayda.
Yani evet, zaten son yıllarda üzüm bütün bu kolajen dokusunu güçlendirdiği için, gerekse yaşlanma etkilerini geciktirdiği için de kozmetik sanayinde en gözde ham maddelerden biri. Biliyorsunuz işte piyasada pek çok üzüm çekirdeği içeren yağlar, kremler, şampuanlar revaçta.
Hı hı. Evet, evet. Evet.
Zaten insanlar bunları kullanmalı mı yoksa üzümü dolaylı veya doğru yoldan mı tüketmeli? Bu konuda kafada soru işaretleri vardı.
Evet, o soruyu hemen size yöneltmek istiyorum ben.
Evet.
Yeri gelmişken hemen. Gerçi kitabınızda da çekirdeğinden kabuğuna, suyundan yaprağına üzümün gücü şeklindeki bir slogan yer alıyor.
Hı hı. Evet. Evet. Özellikle evet. O şekilde söyledik çünkü çekirdeğin ayrı, kabuğunun ayrı, suyunun ayrı, yaprağın ayrı faydaları var.
Hı hı.
Zaten ben bu kitabı yazarken dedim hanımlar buna çok sevinecek çünkü asma yaprağında faydaları saymakla bitmeyecek kadar çok.
Evet, kültürümüzde, yemek kültürümüzde, Türk mutfağında çok önemli bir yere sahiptir yaprak sarmaları.
Evet. Evet. Kesinlikle. Asma yaprağının kanamayı durdurucu özelliğinden tutun da işte yine kan şekerini düşürücü, pek çok hastalığa karşı koruyucu antioksidan özelliği var.
Hı hı.
Yine üzüm suyu aynı şekilde. Mesela üzüm suyu ile ilgili özellikle şuna değinmek istiyorum. Yıllardan beri hep sağlıklı olmak için günde bir bardak kırmızı şarap içilmesi insanlara tavsiye ediliyor. Ama maalesef bilinmiyor ki mesela yapılan son araştırmalarda görülmüş ki özellikle Amerikalı bilim adamı Dr. Joe Wilson bir araştırma yapmış.
Hı hı.
Daha sonra buna eşlik eden pek çok çalışma olmuş. Üzüm suyunun aslında faydalı olanı şarap değil, üzüm suyu olduğu. Şarabın içerdiği alkolden dolayı yarardan çok zarar getirdi.
Evet.
Dolayısıyla şarap içmek yerine üzüm suyu tüketiminin hem ekonomik hem de daha sağlıklı olduğunu gösteren çalışmalar var. Yine özellikle bunu paylaşmak istedim. Çekirdeğe geldiğimiz zaman çekirdeğin de çok faydalı olduğunu gösteren çalışmalar.
Evet, evet. Üzüm çekirdeği yağı kozmetikte gerçekten çok sık kullanılıyor.
Hı hı. Evet.
Özellikle bayanların çok tercih ettiği bir ürün olabiliyor.
Hı hı.
Nedir efendim peki bu çekirdekte yer alan maddelerin ne gibi faydaları var? Cilde faydasının yanı sıra.
Şimdi üzüm çekirdeğinin içinde özellikle polifenol dediğimiz maddelerden proantosiyanidin maddesi çok yoğunlukta bulunuyor. Zaten çekirdekte bulunan bu polifenolik antioksidan maddelerin %90'ı proantosiyanidin oluşturuyor. Proantosiyanidin maddesine bakıldığı zaman özellikle geçen sene İngiltere'de yayınlanan bir araştırma var ki yayınlandığı zaman bilim dünyasında büyük yankılar uyandırdı. Lösemi ve lenfoma hücrelerini, lösemi ve lenfomalarda kanser hücrelerinin durdurucu özelliği olduğu üzüm çekirdeğinin gösterildi.
Hı hı.
Bunun yanı sıra yine çeşitli kanser tiplerinde etkili olduğu, hatta midede ülser ve gastrite yol açan, hatta mide kanserine yol açan Helicobacter pylori bakterisini üremesini önlediği, bunun yanı sıra yine söylediğimiz gibi cilt güzelliğine katkıda bulundu.
Hı hı. Evet.
Ve alerjik hastalıklar, romatizmal hastalıklarda, yine kalp damar hastalıklarında üzüm çekirdeğinin faydalı olduğunu gösteren pek çok çalışma var. Ve bu çalışmalara baktığımız zaman da hem Amerika'da hem İngiltere'de, yani dünyanın, Türkiye'nin yanı sıra dünyanın önde gelen belli başlı tıp dünyası bu konuyla ilgilenen insanların yaptığı çalışmaları görüyoruz.
Hı hı.
Bunları paylaşmak istedim.
Evet.
Arkada da literatürlerimiz var zaten.
Hı hı. Üzümün faydaları, çeşitli bitkisel ürünlerin faydaları elbette ki halk arasında çok yaygındır, bilinir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ancak bunların bu bilimsel çalışmalarla, bu akademik çalışmalarla desteklenmesi elbette ki bunlara olan inancı daha da fazla arttırır değil mi sanırım?
Evet. Evet.
Öyle muhtemelen.
Hı hı. Evet.
Peki şimdi üzüm suyuna değindik. Üzümden üretilen yan ürünler, sirke gibi vesaire.
Hı hı.
Bunların faydaları üzüm kadar olabiliyor mu tüketimde?
Aynı şekilde yemeklerde de biliyorsunuz kullanılıyor üzümler.
Evet. Hı hı.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi özellikle sirke ile ilgili yüzyıllardan beri halk arasında bilinen faydaları ve kullanım şekilleri vardır.
Hı hı.
Mesela yorgunluk, uykusuzluk için yatmadan önce sirke içilmesi, yine varisli bir yer varsa onun üzerine sirkeli bez konulması ya da işte insanlarda yine öksürük ve boğaz ağrısı hafifletilmesi, bronşit astımı gibi solunum yolu rahatsızlıklarında kullanılması, yine siğil, kaşıntı, cilt çatlaklarında tedavi amacıyla kullanılması, ağız kokusunu önlemesi ve yine biliyorsunuz ev temizliğinde bayanlar hijyenik amaçlı olarak sirkeyi kullanmakta, pek çok kullanım alanları var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani yüzyıllardan beri halk arasında yaygın olarak kullanılan bir ürün. Ancak ilk kez 1988 yılında yine İngiltere'den Dr. Eddie Hara ve ekibi bu konuda sirkenin faydaları konusunda bir araştırma yapmışlar ve ilk kez onlar sirkenin şeker hastalarında kan şekerini düşürücü etki gösterdiğini bulmuşlar. Bu çalışmadan sonra daha yapılan pek çok çalışmada yine kan şekerini düşürücü olduğu, tansiyon hastalarına antihipertansif özellik gösterdi.
Hı hı.
Yani tansiyon, kan basıncını düşürdü. Yine antibakteriyel, antifungal, antiviral özellikler gösterdi. Bunun yanı sıra iştah kesici ve zayıflatıcı özelliklerinin olduğu, ayrıca kanserde kanser hücrelerinin çoğalmasını durdurucu etkiler yaptığı yapılan bilimsel çalışmalarla gösterilmiş.
Evet.
Dolayısıyla sirke de oldukça faydalı. Ama burada tabii ki faydalı olan özellikle doğal fermentasyon yoluyla üretilmiş doğal sirkeleri kullanmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Mümkünse aslında kendi elimizde sirke üretebilsek çok daha güzel olur.
Evet.
Ama yine bildiğimiz, güvendiğimiz markaları da kullanabiliriz.
Evet. Peki son olarak şunu sormak istiyorum hemen.
Hı hı.
Üzümle ilgili bir kitap yazdınız.
Evet.
Üzümün faydalarını anlatan bir kitap bu.
Hı hı.
Çevrenizde ne gibi tepkiler aldınız bu üzüm üzerine yazılan kitap hakkında?
Ben aslında başlangıçta çalışmaları yaparken kitap haline getirme düşüncesi yoktu ama zaman içinde bütün bu bilgi ve birikimlerimiz artınca çevremde böyle birkaç hocamdan ve arkadaşımdan bunu bir kitap haline getirelim şeklinde bir teşvik geldi.
Hı hı.
Daha sonra onların teşvikiyle işte bir kitap haline getirip, tabii kitap haline getirme süreci biraz yorucu oldu.
Evet, evet.
Yoğun bir çalışma gerektirdi, özellikle son 6 aydır. Ama ben aslında bildiklerimi paylaşmak istemiştim fakat gelen tepkiler çok güzel, çok olumlu, beni de mutlu ediyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yazdığım için şu anda çok mutluyum. Çünkü bütün bunları insanlarla paylaşmak çok güzel ve bu kitabın en önemli özelliği de alanında bir ilk olması. Yani bu konuda yazılmış daha önce böyle bir kitap yok. Dünyada da ilk, Türkiye'de de ilk. Böyle bir kitabı ilk yazan kişi olduğum için de mutluyum. Hem de bildiklerimi insanlarla paylaşmak çok güzel bir şey.
Evet.
Faydalı olabildiyse çok sevinirim.
Dolayısıyla evet, muhtemelen olacaktır.
Hı hı. Evet.
Bültenimizden sonra da bu faydaları duyduktan sonra da herhalde üzüm tüketiminde bir artış yaşanacak gibi geliyor.
Hı hı. Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Son olarak şunu eklemek istiyorum.
Buyurun.
Üzüm tabii ki faydalı bir meyve ama şunu da unutmamak lazım. Beslenme bir bütündür. Beslenme sırasında sadece üzüm meyvesine ağırlık verip diğer beslenme unsurlarını ihmal etmemek gerekir.
Hı hı.
Her mevsimin meyve ve sebzesini ya da otunu dönüşümlü olarak tüketmek gerekir.
Dolayısıyla üzüm meyvesi gibi bütün meyvelerin de faydalı etkileri olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca yaşlanmayı geciktirici etkisi olduğu için mesela yapılan araştırmalarda 125 yaşın artık bir hayal olmadığı, ulaşılacak bir hedef olduğunu söyleyebiliriz. Bu hedefe ulaşmak için de tabiatın bize sunduğu sınırsız nimetlerden, özellikle üzüm gibi meyvelerden istifade etmek gerekir diye düşünüyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Aysun Çetin'le birlikteydik. Üzüm İyileştirir Güzelleştirir isimli bir kitabı vardı ve bu kitap üzerine, üzümün faydaları üzerine kendisiyle konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Seyircilerimize keyifli, huzurlu ve güzel bir akşam diliyorum.
Çok teşekkürler iyi dilekleriniz için.
Teşekkür ederim.
Evet, bültenimize devam ediyoruz. Bir diğer gelişmeyle devam ediyoruz. Melikşah Üniversitesi'nde Cumhuriyet Bayramı şöleni düzenlendi.